Efendim. Alo. Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler Hayri abi.
Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Ha iyidir.
Ya ha burada bizim bir tüyen var, fanyas işi var, fanyas yaptıracak da senin çift telefon numaranı verdiler bana.
Ya dalga mı geçiyorsun? Ne fanyası ne cep telefonu ya. Hadi kapatıyorum.
Ama ayıp ediyorsun ha şimdi. Hayri abi. Hayri abi.
Bana bak ya uşaklar bırakın bu telefonu şuna kapatın ha bunu. Dalga geçmenin sırası değil.
Ya sikeyim dalga, ben sana dalga mı geçiyorum?
Yok ne geçiyorsun lan çöp ne geçiyorsun?
Ben sikerim ağacı bu ne?
Ulan bana bak. Seni koruma kapçı bir ağza doğru konuş. Ne?
Canım bana pandını basarım işte. Kötü olan ne seni? Dur!
Ulan sana bu telefonu vereni ben amına koyayım ben. Heh, tamam mı? Efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Neredesin?
Kiminle görüşüyorum?
Ha şimdi neredesin Hayri abi?
Ben şu anda yoldayım.
Yolda bilecek de koyan aç deli var.
He?
Az bir dakika burada telefonla konuşayım. Koyayım deli var. Ne karıştın ha buraya? Sana demedim Hayri abi.
He?
Abi yanında birisi karıştı bana dua sordum.
Ya uşaklar ya, ya beni ulan bırakın beni daha rahatsız etmeyin lütfen ya.
Arkadaş rahat bırakma öyle beni telefon konuşurken. Ya
Lütfen arayıp rahatsız etmeyin arkadaşlar ya. Ulan sinirlenmeye başladım ya.
Hayri abi.
Bırak Hayri abi ayaklarını ya.
Yok yok. Kurban olsun sana kardeşin. Hayri abi.
He.
Kurban olsun sana kardeşin. Ben ha şimdi şey diyeyim. Sen neredesin ha şimdi?
He?
Neredesin ha şimdi sen?
Ben şu anda yolda gidiyorum arabalar.
Nereye?
Yolculuk yapıyorum. Arkadaşlar beni daha rahatsız etmeyin. Lütfen rica ediyorum ya.
Arabalar mısın?
He.
Baksana. O zaman tamam be, yarın konuşuruz senden.
He. Efendim?
Yarın ararım ben seni. Ha şimdi müsait değilim Hayri abi. Ha burada bırakmayla yakının arkadaşlar.
Beni aramayın uşaklar. Lütfen rica ediyorum.
Azıcık rahat durun da arkadaşlar. Sikeyim.
Ne yapacağım ben?
Efendim?
Ha, alo.
Alo.
İyi günler.
İyi günler.
Kiminle görüşüyorum?
Siz aradığınız adamı biliyorsunuz. Buyur.
Hayri, Hayri abi sen misin?
He.
Ben de namı diğer Kobra Fato.
He?
Kobra Fato.
E, kobra patron. Ben çok kobra patronsu giyerim.
Ha, ama bana bak.
He.
Abi.
He.
Benim bir fırın işi vardı ya, bunu nasıl yapacağız ya?
Ya bırak şu iş ayaklarını, miş ayaklarını ya. Bu nedir iki aydan beri yok fanyasmış, yok simitmiş ya.
Abi.
Sikeceğim bu sizin simidiniz işiniz ya.
Abi. Abi.
He, abinin amına koyayım söyle.
Allah'ım sana. Şimdi ben hani ben, bana bizim burada amcık Fato derlerdi aynı zamanda.
He?
Amcık Fato, amcık Fato.
He.
Yani ben namli adamım, tamam? Benden doğru düzgün konuş ha.
Ya ben zaten namli adamları sikmekten zevk alıyorum biliyor musun onu?
La tamam usta, sikeceksen gel sik yani sana bir şey demedik ya ya.
He?
Benim de zaten sikilmeye ihtiyacım var.
Sikilmeye ihtiyacın mı var?
He.
E o zaman ben hemen bugün yola çıkıyorum amına koyayım. Geliyorum sen hazırlan.
Tamam ya ama iyi bir beni ha.
Sen hazır. Ulan seni ağacın dalında bile sikerim. Sen ne diyorsun la?
<laughs> Kurban iyi bunun kafasını ha.
Allah. Yersin onun kafasını tabi hoşuna gitti. Amına koyayım duruyor kobra balığı gibi.
<laughs> Tamam ha tamam.
Yoluyla görüşecektim.
Ben Hayri Fırıncıyım.
Ne için sektin?
Efendim?
Nasıl yanlış numara ya? Ya,
Bak hep her zaman yanlış diyorsun. Bir şey varsa söyle ama bu, demin hakaret ettin bilmem nedir. Aynı ses dedin bilmem bir şeyler dediniz. Çok ayıp ediyorsunuz. Arkadaşa ihtiyacınız varsa söyleyin. Yok ben aradım.
ya tuvalete falan gitmiştir.
Ya tuvaleti muhaleti bilmem yavrum.
Kardeşim sen benimle.
Benim adım Hayri Fırıncı.
Diyorum o.
sıfır beş yüz sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yetmiş otuz dokuz on yedi benim telefon numaram.
Sen
Siz telefonunuzu kontrol edin.
laftan anlamıyor musun lan sen? Gelirsen bacaklarını ayırırım. Uyuz.
Ulan senin amına koyarım oraya gelirsem. Neredesin sen? Sen onu desene bana.
Ha? Orası söyle.
Seni bir, bir
Gelsin piçlerini alsın.
bana bak. Seni ben bir sigaram var ya.
Her
Para dersin gibi yarak gördüm diyorsun ha.
İbneler.
Amına bastım seni ha.
Sen de o şerefsiz de beraber.